Biraz yavaş, acıtıyorsun.
Özür dilerim.
Hoş geldin canım.
Yorgun görünüyorsun.
Sorma, bütün gün şunlar için koşturdum.
Ben de derneğe gelir çalışmalara katılırsın diye boşuna bekledim.
İstedim ama vakit bulamadım ki.
Herkes oradaydı. Aynur Hanım bile geldi.
En çalışkanı oradaymış işte. Bana gerek yokmuş zaten.
Sen işin sadece eğlence kısmıyla uğraşıyorsun.
Yeter, bırak Katya.
Peki efendim.
Asabi davranışların çok dikkat çekiyor. Toparlan biraz.
Sinirli değilim ben. Çalıştım bütün gün, yoruldum.
Ben de kendim için yorulmadım Bihter. Senin için çalıştım sayılır. Öyle her beğendiğimi almadım. En hesaplısını bulmak için dört döndüm. Faturalara bakınca anlayacaksın zaten.
Gerçekten çok ekonomik davranmışsın.
Aldıklarımı görmek ister misin?
Hayır istemem.
Buruşmasın ama.
Ben şurayı biraz hafifleteyim, çok sıkışık. Yer açalım elbiseye. Ya giysene görelim be.
Ay üşenirim şimdi.
Baloya giderken giyecek nasıl olsa göreceğiz.
Sen sevdin mi bu rengi?
Sen sevmedin mi?
Bana ne? Giyecek olan sensin.
Çok şahane, çok. Kim bilir ne güzel olacaksın içinde.
Ben odamdayım, ders çalışacağım.
Hadi kolay gelsin. Tamam burası Cemile, ver asalım.
Behlül Bey ne giyecek baloda? Smoking giyer herhalde.
Herhalde.
Senin şıklığını tamamlaması lazım onun da.
Ama Behlül Bey ne giyse yakışır.
Beni mi çekiştiriyorsunuz? Hı? Adamın geçtiğini duydum.
İltifatı hiç kaçırmaz.
Sağ ol Nesrin.
Doğru ama.
Nihal Hanım'ın kostümünü gördünüz mü?
Yok. Bakayım.
O gün görürsün.
Hadi inelim artık biz, kaptan aşağıda bekliyor.
Rıza Kaptan burada mı?
Uğruyor arada bir. Eğer bize ihtiyacınız yoksa inelim biz.
Yok, sağ ol.
Ne yaptın bugün? Evde miydin hep?
Yok, elbisemle uğraştım. Sen gelecek misin baloya? Kolyeme mi bakıyorsun? Bihter hediye etti. Ne diyorsun balo için, gelecek misin?
Konuşuruz.
Bülent benim başım ağrıyor biraz. Yemeğe kadar yatacağım.
Tamam.
Böyle bir şala da çok ihtiyacım vardı. Görünce kaçırmak istemedim.
Alo.
Neredesin sen?
Evdeyim, ne oldu?
Çabuk atölyeye git.
Ne oldu?
Çabuk dedim. İniyorum şimdi ben de. Konuşacağız.
Neler oluyor?
Bekliyorum. Çabuk.
Bihter?
Yahu daha ne bekliyoruz ben anlamıyorum ki.
Biz de niye acele ettiğini anlamıyoruz.
Vakit geceyi Süleyman Efendi. Vakit taralıyor da. Ha bu yüzük cebime keseceğin al. Biraz da parmağıma kesin ki. Baktıkça evlilik yolunda olduğumu anlayayım.
Nesrin, ne diyorsun?
Bilmem ki.
Kayıptan haber sormayarık sağa. Ha bu nişanı edecek büyük etmeyecek büyük onu sorarım da. Her hafta haftaya haftaya diye erteliyorsun. Uzat o zaman parmağını taksın Süleyman Efendi.
Bismillah yani. Olur mu öyle törensiz mörensiz? Allah Allah.
Olmaz ama olur.
Hazırlık yapalım biz. Akrabalarınız falan da gelsin.
Balo gecesi ev boş olacak. Yukarıda tören yaparız.
Aa, çok iyi fikir.
İzin verirler mi?
Adnan Bey'e bir söyleyeyim bakayım.
Söyle ki ha bu Rıza'nın çanına yetmiş. Bundan sonra nişan edemesi artık. Ya bu yüzükleri atacakmış denize ya da kaldırıp kendisini atacakmış de. İşte o kadar.
Ne yaptın sen he? Ne yaptın?
Seni bu kadar öfkelendirecek ne yapmış olabilirim bilmiyorum.
O kolyeyi nasıl verdin Nihal'e?
Ha şu mesele.
Mahsus yaptın değil mi? Beni delirtmek mi istiyorsun?
Artık bende durmasının bir anlamı yoktu. Masum aşkıyla Nihal benden daha çok hak ediyor o kolyeyi.
Bihter, saçmalama.
Bu kadar büyütecek bir şey değil. Sadece layık olanı verdim, hepsi bu.
Onunla oynamaya bayılıyorsun değil mi? Yazık değil mi?
Acıyor musun ona? Merhametinden mi ilanı aşk ettin?
Beni sen mecbur ettin. Senin yüzünden ve annen yüzünden bunlar başıma geldi.
İyi bahane buldun kendine.
Bu yaptığın çok acımasızca. Onun gururuyla böyle oynamaya hakkın yok. Onu kullanarak benden böyle intikam alamazsın. Onu hiç kimsenin üzmeye hakkı yok. Hiç kimsenin.
Asıl sen kullanıyorsun onu. Kendini kurtarmak için ümit verdin ona. Amcanın korkusundan annemin oyununa boyun eğdin. Direnmedin hiç, teslim oldun hemen.
Beni çözümsüz bıraktınız. Başka ne yapabilirdim?
Hiçbir şey. Korkaksın çünkü. Bencilsin, egoistsin. Kendinden başka hiç kimseyi sevmiyorsun sen. Sevemezsin de. Beni sevmedin hiç. Nihal'i de sevmeyeceksin. Hiç karşıma geçip bana onu koruyor numaraları yapma. Ona zerre kadar değer verdiğin yok. Şu saçına bile ondan daha çok değer veriyorsun sen.
Bihter, iyice saçmaladın artık, yeter!
Artık seni çok iyi çözdüm Behlül. Her şeyin üstüne yemin ederim ki saçını bile Nihal'den çok seviyorsun sen.